Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir kıymetli dostlar. Bir e, deneyden bahsederek başlamak istiyorum. Rosenhan deneyi e, psikiyatri ve psikoloji arasında ciddi anlamda e, soru işaretleri uyandıran ve e, insanları bu konuda biraz daha şüpheyle bakmaya iten, biraz daha e, araştırmaya e, meylettiren e, bir deneyden bahsetmek istiyorum. E, David Rosenhan adında bir ünlü psikolog tarafından yapılıyor. E, çok ilginç, hemen kısaca bahsedeyim. E, ki buradan çıkarılacak bir takım sonuçlarla aslında e, bu Diyarbakırlı Ramazan e, olayının e, hem arka perdesini görmüş olacağız hem de bir e, genel tablo, genel bir çerçeve çizerek aslında e, devletlerin işleyişlerini anlamış olacağız. Rosenhan e, kendi e, öğrencilerini şöyle tembih, tembihleyerek işte e, Avrupa'daki belli başlı bazı psikiyatri e, kurumlara, kliniklere e, giderek şunları söyleyin: işte biz sesler duyuyoruz, biz bir takım e, görüntüler görüyoruz, e, halüsinasyonlar görüyoruz, belli bir takım psikoz belirtileri yaşıyoruz diyerek gidin, başvurun. E, fakat e, tabii ki bunlar gerçek hasta değiller. Yani bunları e, yaşamıyorlar. Bu tür psikoz belirtilerini yaşamıyorlar. E, fakat girdikten sonra işte e, hastalığınızın geçtiğini söyleyin gibi bir plan üzerine e, gidiyorlar. Ve aynı şekilde yapıyorlar bunları. Tabii doktorlar bunların hasta olduğuna kabul ediyor. on kişi mesela başvuruyor. on kişinin onunu da hasta olarak kabul ediyor. Ses duyma veya işte e, görüntüler görme vesaire. Fakat hasta olduk, hasta olarak kabul edildikten sonra bu insanlar e, Rosenhan'ın dediğini yapmaya başlıyorlar. Biz hasta değiliz, aslında sizi kandırdık demeye başlıyorlar. Fakat psikiyatristler inanmıyorlar doğal olarak. Ve e, Rosenhan bir açıklama yapıyor, işte ya bakın diyor, sizin psikiyatriniz bu derece böyle e, cahil bir sistem üzerinde belli başlı bazı e, soyut kavramlar üzerinde e, sadece oluşturulmuş. Yani çünkü bu bir gerçek ki ne serotonin, ne dopamin, ne endorfin gibi beyindeki bir takım kimyasallar e, ölçülemiyor. Yani bu da bir gerçek. Psikiyatri ise sadece söyleme bakıyor, davranışa bakıyor vesaire. Psikiyatri e, dernekleri, kurumları, kuruluşları şöyle bir açıklama yapıyor. Tamam Rosenhan, sen bize meydan okudun. Sen hastalarını, daha doğrusu deneklerini, hasta değil öğrencilerine, kendi adamlarını bizim üzerimize bir daha yolla. Ee, biz e, sana gereken dersi vereceğiz diyorlar. Rosenhan tamam diyor, size üç ay içerisinde göndereceğim diyor. yüz kişi göndereceğim diyor. Her ay yüz kişi, işte üç yüz kişi. Ya sayıları atıyor olabilirim. Ee, anlamak önemli olan, bunu araştırabilirsiniz. Tabii ki bu yaşanmış bir olay. Ee, sayılara çok dikkat etmemek lazım bence. Ve tamam diyor Rosenhan, size göndereceğim diyor. üç ayın sonunda e, psikiyatristler bakılıyor ki e, işte mesela üç yüz kişi mi başvurmuş? Bunların e, yüz kişisini kabul etmiyor. Yani bunlar Rosenhan'ın adamları olduğu düşünülüyor. Ve diyor ki bak işte bunlar senin adamların. Rosenhan da bir açıklama yapıyor. Ben size hiçbir kişi göndermedim. Hiçbir adamımı, hiçbir deneyimi göndermedim. Yani e, gerçek akıl hastalarını, yüz akıl hastalarını dışarıya salmışlar. Şimdi kıymetli dostlar, bunu şunun için anlattım. Aslında e, işte psikiyatri, antipsikiyatrist falan değilim veya psikiyatri düşmanı, yani o benim alanım değil daha doğrusu. Yani bu konularda belli başlı bazı araştırmalar yapılması gerekir. Fakat bu deney hakkında ve birkaç film, mesela bu e, Guguk Kuşu mesela izlemişsinizdir, izlememişsiniz öneririm. Bu konuya çok ciddi anlamda açıklık getiriyor. Şimdi benim aklıma şu geliyor. Ya kardeşim, bu Ramazan Hoca denilen Ramazan Pişkin soyadı zannediyorum. Evet, Ramazan Pişkin. E, ya kendi halinde bir insan, kendi algıladığı bir takım dini e, yorumları, telakkileri ifade etmeyi seven, ifade ederken de tabii kendi bir tarzı var, kendi bir e, tutumu var işte. E, bazen böyle hareketli, bazen e, insanların gözünün içine bakarak falan filan. Şimdi bu e, adam, bu şahıs, bu yani böyle derken tabii bu, her ne kadar inanmasam da, görüşlerine karşı çıksam da bazen yani izledim, baktım ama bu adamın e, yani hasta olduğuna dair ben bir delil görmedim. Yani bunu yetkili olarak kesinlikle söylemiyorum. Ha elbette ki her şey Göründüğü gibi, kameralardaki gibi değil, e, muhakkak başka olaylarda olmuştur diyerek araştırdım da. Ve şunları fark ettim. Yani suç olarak gösterilen, mesela bu adam e, Ramazan e, Pişkin abi, suç olarak nitelendirilen bir takım eylemler. Mesela şunlardan işte bahsediliyor. Peygamber torunuyum demiş. Şimdi bir kere peygamber torunuyum e, demesi, e, ben Mehdi'yim, ben Allah'ım, ben vahiy alıyorum gibi e, bir e, psikoz, ciddi bir psikoz, bir halüsinasyon değil de peygamber torunuyum diyen e, birçok grup var, birçok insan var Türkiye'de. E, bu bir hastalık belirtisi e, nasıl olur diye sorayım. Herhangi bir kesin bir hüküm vermekten kaçınıyorum. E, ama ortada belli başlı bazı sebepler de görülebiliyor. Yani bu adam e, birilerini rahatsız ettiği açık. Orada e, bazı güçlü kişilerin, grupların, İslami grupların veya siyasi grupların bence rahatsız etmiş olabilir ki şuraya varıyorum. Bu adam mesela bir hırsızlık yapmış olsaydı, bakın bir banka soymuş olsaydı. Şimdi bunu e, şey yapıyorlar, T C K otuz ikiye bire göre ya, e, yargılamışlar. İşte Dicle Üniversitesi'ne sevk etmişler. Dicle Üniversitesi de şizofren demiş. Şimdi mahkeme eğer bu adam bir banka soygunu yapsaydı, bir hırsızlık yapsaydı, bir yolsuzluk yapsaydı, milletin malını gasp etseydi, çantasını, camiye gelen insanların çantasını çalsaydı, cüzdanını çalsaydı, bu adama sağlık raporu alması için adli psikiyatri ile hastaneye acaba sevk edilir miydi? Hiç zannetmiyorum. Direkt hapse atılırdı. Fakat e, ya da işte birini öldürseydi, birini öldürseydi bu adam akıl hastanesine değil direkt cezaevine yatırılırdı. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Şahsileştirmeden veya birilerini kötülemeden hemen hemen tüm dünya üzerindeki politikacıların, devlet adamların yaptıklarının e, kaçta birini bu adam yapmış ya. Yani o kadar milletin kanına giren, e, hırsızlık yapan insanlar var ama yani bir ceza olduğu iddia edilen de sözlü taciz ile suçlanıyor Ramazan Pişkin. Şimdi sözlü taciz dediklerine de baktım. Tabii böyle olduğunu da kabul etsek en fazla bir yıl alabilir. Yani iki kadına giyim kuşamıyla ilgili e, bir takım öğütlerde veya bir takım telkinlerde bulunmuş. Dolayısıyla e, bu kadınların şikayet üzerine zaten dava açılmış. E, Bu da bakıldığında, bunu hemen araştırıp bakılabilir. En fazla bir yıl veya bir para cezası üç bin liralık gibi dört bin lira, beş bin liraya kadar artabiliyor tabii. Ee, bununla kurtulabiliyor. Fakat cezai ehliyeti yoktur denilerek aslında bir hile, bir hurda <laughs> peşine düştükleri çok açık. Ee, yine diyorum, yani hiç görüşlerine katılmıyorum. Fakat e, kendi hakkının, çünkü bir hakkı varsa o da şu, kendi düşüncelerinin, fikirlerinin yayılması için uğraşması gerekir. Bu da çok büyük bir haksızlık olarak görüyorum. Tekrardan söylüyorum. Yani cezai ehliyeti yok diyerek aslında bu adamı iş, e, işledikler, işlediklerinden dolayı, söylemlerinden dolayı hapse giremeyeceği belli, e, psikiyatri ile akıl hastanesine kaldırmak niyetiyle böyle bir hüküm çıkarılıyor ve işte ne yapacaklar? Adama basacaklar ilaçları. Ee, mesela bu Guguk Kuşu filmindeki sahnelerde bazı e, anlar aklımda canlandı Ramazan Pişkin olayından sonra. Ee, bu adam size tedavi için başvurmamış. Bu adam bir rahatsızlığım, bir hastalığım var diye size başvurmadığı halde siz bu adamı alıp onun rızası olmadan tedavi etmeye başlayacaksınız ve ona işte ilaçlar basacaksınız falan da filan da. Sonra o ilaçları almadıktan sonra belli bir takım yoksulluk belirtileri gösterecek. Ondan sonra da bakın işte bu adam akıl hastası denilecek. Büyük bir plan olduğunu düşünüyorum. Yani e, ceza yok ama tedavi var. Bu o, çok ciddi anlamda bir soru işareti. İlaçla işkence yapacaklarından e, şüphe edilmeli, bunun üzerine e, gidilmeli. Adamın birkaç videosuna baktım ve şunları gördüm. E, Neo-İslamcı, bu Kur'an İslamcı görüşleri zaman zaman var. Ama zaman zaman da Vahhabiliğe, Selefiliğe kayan bir takım, işte Hizbullahçılara ait bir takım görüşleri de var. E, zaman zaman Said Nursi'ye de o onun çizgisinde giden bir takım açıklamaları da var. Bunlar gayet tabii bu bilgilerini, duyduklarını, edindiği bir takım kültürel öğretileri toplamış ve kendince bir harmanlayarak bir algı biçimi ortaya koymuş. Şimdi ben şunu bir de sormak istiyorum. Ya kardeşim, bu ismini hiç ağzıma bile <laughs> alacaktım ama hani bu böyle e, Ee, nur yüzlü bir hocamız, belli bir tarikatın hocası geçenlerde dedi, işte ben rüyamda gördüm, geçenlerde de diyor, yani geçtiğimiz darbeyi de rüyamda görmüştüm. Darbe gerçekleşti. Ee, bu zamanlarda da bir rüya gördüm, darbe gelecek diyen bu adam, bu soytarıyı siz neden ya bu niye bunu söyledi veya bunu derken e, nasıl bir psikoz yaşadı? E, bunları neden söylemiyorsunuz? Bunların üzerine neden gitmiyorsunuz? Çünkü bu adam, ben cevabını vereyim. Bu adam postmoderncilerin, fabrikatör denilen insanların e, yardakçısı olduğu için, onlara kardeşim diye hitap ettiği için, cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız diyen adama kucak açtığı için zannediyorum üzerine gidilmiyor. Bir takım başka görüşleri de var o insanın. Bakın her ne kadar katılmasam da ben evet Ramazan Pişkin'in samimiyetine inanıyorum. Onun inançlarına inanmıyorum ama samimiyetine inanıyorum. Demokrasiye mesela antidemokratik bir takım açıklamalar var ama bu da çok normal. Yani demokrasiyi farklı görmesi de demokrasiden faydalanarak, demokrasinin ilkelerinden faydalanarak demokrasiyi eleştirmesi de onun en temel hakkı. Çözümlemeleri çok iyi. Yani kurduğu cümleler, birbiriyle olan alakası, ilgisi çok çok iyi. Dediğim gibi yani birçok insandan daha mantıklı konuşuyor. Kendi doğrularını söyleyerek. Şizofren e, olduğu söylense bile aslında yani zorla yatırılamaz. Hadi diyelim bu adam şizofren. Ama zorla yatırılamaz. Burada da zaten e, kötü bir e, imaj yaratmış, yaratmış oldukları belli. E, burada son olarak şunu da söylemek isterim. E, insanların kötü bir olay yaşadıktan sonraki tepkilerinin anormalliği, hastalığı, bozukluğu neye göre tespit ediliyor? Bunun üzerinde e, belli bir süre araştırma yapmıştım ve şu sonuca vardım. Mesela tacize uğrayan bir bayan düşünün. E, veya tecavüze uğrayan bir bayan düşünün işte. Yani çok ciddi anlamda bir travma yaşamış bir e, hanımefendi, bir kız düşünün. Bu bayanın normal olarak ne, yani nasıl bir ruh hali içerisinde olması lazım zannediyorum. Kabus görebilir. Tacize uğradığı herifin e, suratını belki görebilir. E, bazen e, uyanıkken bile bu anları tekrar yaşıyor gibi olabilir. Veya bir başka bir örnek diyelim. Diyelim ki birimizin yakını öldü. Annesi, babası, akrabası, en sevdiği bir insan öldü. Bu insanın e, panik atak yaşayabilmesi çok normal olmalı. Görülmeli veya öyle diyelim.
Ee, işte terlemesi zaman zaman, yalnızlık hissetmesi çok, ama bunlara göre yani belli bir takım e, mesela bu Elazığ'a yatırılmış zannediyorum. Herhalde adli psikiyatrinin temel ilkelerine göre bu insanların e, işte sinirlilik hali, yalnızlık düşüncesi hali veya işte e, kabus görmesi, halüsinasyona benzer bir takım psikozlar, hafif psikoz veya güçlü psikoz, artık onu neye göre ayırıyorlar onu bilmiyorum. Bu tür e, olayları hemen hastalık görerek yatırmak mı gerekiyor? Yani bunlara göre kötü bir olay yaşayan insanın verebileceği normal tepki hiçbir şey olmamış gibi mi davranmak? Dolayısıyla bunların da bence üzerinde durulması gerekiyor. Ee, kendinize çok çok iyi bakın diyelim. Evet, biraz yorgunluk da vardı üzerimde. Umarım yani e, düzgün konuşabilmişimdir. Ee, böyle bir e, istek geldi birkaç arkadaştan. O yüzden bu konuyla ilgili birkaç bir kelam etmek istedim. Ha, son olarak şunu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlarımdan da veya başka izleyenlerden de şöyle yorumlar geliyor. Ee, işte konular güzel, hoş. Fakat e, bazen işte akıcılık olmadığı zaman e, işte veya böyle hızlı bir konuşma olmadığı zaman ya da videonun uzun olmasından dolayı e, işte hızlandırıyoruz videoyu veya yani hızlandırabilirseniz çok iyi olur sizin adınıza. Sonuçta ben doğaçlama konuşan bir insanım, bir hazırlık, bir e, yani spiker de değilim, bir sunucu da değilim. Ee, böyle bir tarzı benimsiyorum. O yüzden e, zannediyorum. E, kendi tarzımla da, kendi konuşma üslubumla da sizinle e, fikirlerimi paylaşmak istiyorum diyelim. Mazur görün beni de ya. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın kıymetli dostlar. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın.